Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Anneme haber gönderdim. Çok heyecanlandım. İşte arada bir telefonla demiş ki köftemi yiyeceğim.
Güzel bir eser olsun inşallah.
Şu anda Antakya alanındayız. Kisecik bölgesindeyiz. iki yüz yirmi dönümlük alan burası. Ee, burası ulusal bir e, konseptle hazırlanmış. Ulusal katılımcıların e, ziyaret edeceği ve katılacağı alan. Tam ortada e, Medeniyetler Bahçemiz var. Hemen altında sabahleyin bahsetmiş olduğum biyolojik göletimiz var. Sol tarafta Arkeopark'tan bahsetmiş ol-, bahsetmiştim sabahleyin. Ee, orada milattan sonra beşinci yüzyıldaki çıkan şapeli açık hava müzesi olarak sergileyeceğiz. Hemen arkasındaki kahverengi yapılarımız e, kültür ve sanat sokağımız. Orada çeşitli etkinliklerin, workshopların düzenleneceği ve unutulmaya yüz tutmuş sanatların tekrardan hayata kazandırılacağı alan. E, üç bin beş yüz kişilik kapasiteli bir amfiteyatro.